Benim adım Berkan Cengiz'dir, 15 yaşındayım.
Evet.
Patlama öncesi arkadaşlarım patlamanın olduğu yerdeki internetteydi. Ben de bizim evin oradaydım. İnternette bizim evin oradaki, orayın orada. Facebook'ta bana mesaj attılar ve çağırdılar. Ve ben gitmek istemedim. Sonra yandaki Recep diğer arkadaşı başka bir kızın Facebook'unda bana mesaj attı ve çağırdı. Ben Recep gel yanıma Berkan diye. Mesajlar silinmemişse de Facebook'ta vardır hala belki. Ben de oraya gittim, yolda abimi gördüm. Abimi gördüm, hani ben yolumu değiştirdim. Başka sokağa vurdum, kaçtım abimin beni görmesin diye. Abim hatta onlara sormuştu, kardeşimi gördünüz diye, onlar yok demişti. Halbuki onlar beni oraya çağırmış, oraya geleceğimi bildiler. Ben onların yanına gittim, hatta bana dediler abin de yeni geldi dedi, kardeşimi gördünüz, ben abine demişim yok. Sonra gittim, bana gösterdi o bombayı. Aldı hani inceledi inceledi, bana verdi, benim elimde de sigara vardı. Ben de inceledim, kokladım, hani pis koku geliyordu. Sonra elimde sigara vardı, yaklaşması da patlaması bir oldu. Yok, ben bilmiyordum. Bana dedi karbonattır, uyuşturucu falan da diye bak nedir.
Evet.
Biz ne olduğunu bilmiyorduk.
Peki onlar biliyor muydu bu sana kutuyu verenler onun bomba olduğunu biliyor muydu? O Yakup dedin ya.
Olup olmadığını, haberleri olup olmadığını bilmem ama ben onlardan da şüpheleniyorum. Çünkü beni oraya çağıran onlardır, gösteren de onlardır, elime veren de onlardır. Beni saat 12 gibi falandı.
Seni oraya çağırdı.
İki kız iki erkekti.
Yani, peki onları nereden tanıyorsun?
Onlar Yakup bizim mahallede oturuyor.
Hı hı.
Recep de bizim okulda okuyordu, Fatih Lisesi'nde. Lise 1'e gidiyorum, okulu okumuyor. O diğer kız abla kardeşler zaten.
Hı hı.
Ablası da bizim okulda okuyordu. Oradan tanıyorum.
Vardılar.
Orada bir devriye ekibi bile geçmedi. Bomba patladığı yerin biraz aşağısında bir kahve var, Tetene sokağının yanında.
Hı.
Normalde bütün polisler hep orada oturuyor. Sabahtan akşama kadar kahvede orada oturuyor dışarıda. Ben hep görüyorum, oradan geçeyim görüyorum. Belki bombanın patlaması da ses onlara gitmiş, onlar oraya gelmiş. Yoksa orada patladığı zaman, patladıktan 3 dakika falan sonra polis sesi geldi bana. O da polis sesi değil, telsiz sesi duydum ben. Ambulans geldi, telsiz sesi duydum. Yoksa polis falan hiç yoktu orada.
Hı.
Devriye bile atmıyordular o zaman.
Hı.
Hiç alakam yok. Ana caddedir hani, Mobese de var, internetten kamera görüntüsü de var, bakabilirler. Eğer çekmişse Mobese çekmiştir. Mobese ana caddede var.
Hı.
Mobese çekmişse her şey gözükür zaten.
Hı hı.
İnternetin kamera görüntüsü de çekmişse her şey belli olur zaten.
Hı.
Bizim hiçbir alakamız yok. Ben bilmiyorum hani onların, Yakup'un da belki yoktur, diğerinin bilmiyorum hani. Bizimkisi hiç yok, ailemizde hiç kimseyle alakası yok.
Hı.
Ben bilmiyorum. Bana dediler bak uyuşturucudur, karbonattır nedir, bana onu öyle tanıttılar. Ben onun için aldım elime, bomba olduğunu bilseydim zaten yanına bile yaklaşmazdım. Hatırladığım kadarıyla ambulansı falan aradılar. Oradaki esnaflar falan, bir de yanımdaki o bir tane kız elimi falan bağladılar, eşyaları bile esnaflar kazağını falan çıkardılar. Sonra ambulans geldi zaten bizi götürdü. Oradaki polisler Hani o haldeydim, her tarafım kan içindeydi, her tarafım yanmıştı, kolum yoktu, onun psikolojim bozulmuştu. Zorla benden ifade almaya çalıştılar, ifade az bir şey de aldılar benden. Bana dedi sen hani Kürtlerin derneğine bir alakan var mı? Ben yok dedim. Bunlar yine üzerime baskı yaptılar. Ailenin bile Kürtlerle alakası var, yok dedim. Bu bombayı kim sana verdi? Hiçbir şey bilmiyorum, kimse bana vermedi. Ben arkadaşlarım bana gösterdi, ben onlardan aldım hani. Diye yalan atma, zaten geberip gideceksin diye bari gerçeği söyle gebermeden.
Bu
Terörle mücadele polisi acile geldiğim zaman söyledi bunu.
sen sana müdahale
Odaya girdiler. Müdahale yapılacak esnada. Yapılmamış, daha hiçbir şey yapılmamış mı? Burada acilde odada. Benden zorla ifade aldı. Ben gerçeği söyledi dedi. Kimden almışsın? Kim sana vermiş? Bana dedi zaten geberip gideceksin. Gebermeden bari gerçekleri söyle bize. Ben böyle haksızlığa uğramışım. Ben hepsinden sonuna kadar şikayetçi olacağım. Gerçeğin ortaya çıkmasını istiyorum.
Ben Musa Cengiz, Berkan Cengiz'in babasıyım. İşte bu haber haber yapanlar, işte terörist, elinde bomba patlamış, polislere atarken patlamış. İşte zaten çocuğun kolu gitmiş, ben onun derdindeyim. Başkalar başka şeyin derdindedir. Ben haberi başka yöne çevirenlerden hepsinden şikayetçiyim.
Evet.
Yapan, yani onu oraya bırakan, bunun eline veren, bunu çağıranlardan şikayetçiyim ben.
Evet.
Kim oluyorsa, isterse babamın oluyorsun, onu çağırmışsa ben onda da şikayetçiyim. Bu kadar. Başka, ben onun kolunu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Ben hayatımda hiç eylemlere katılmamışım. Ki katılsam bile elbet bir eylemde yakalanırdım, bir görüntüm elbet bir yerde gözükürdüm o eylemde yakalansaydım.
Peki sen
Hiç ne benim ne ailemin, uzaktan akrabamızda bile hiç öyle bir bağımız yoktur onlarla.